Otluğa git, otluğa git. <laughs> Ne yaptın?
<laughs>
Düştükçe düşüyor.
Abi şu garip şekiller beni... Şurayı kuralım mı lan?
Ha, ne yaptın?
Gece oluyor. Hard'da oynuyoruz valla.
Ev işini sana bırakıyorum ya ben pek.
Aa, hiç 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 hiç.
Ev yap. Abi ben uyuyayım yeter yani. Ev benim için dört kapıdır, duvardır. Kapı olamaz.
Ya ama sen şimdi
<laughs> Dört kapı olamaz.
<laughs> o kadar zengin değiliz.
Can daha neye basacağını neye basmayacağını bilmiyor tabii. Ezik.
Sessiz olursan.
Yeni öğreniyor oyunu Can.
Susarsan şimdi susarsan.
Susarız.
Direkt şundan yardıralım bakalım. Oha direkt 64 oluyor lan.
Neyle basıyorsun?
Oha direkt 60 sağ klik. Direkt 64. Hoşuna gitti mi?
Çok garip oldu.
Ayı acayip şeyler yani.
Move your body.
Direkt 64 bak.
Oha oğlum yapma lan öyle.
Direkt 60. Ben bir şey yapmıyorum. Direkt sağ klik yapıyorum. Ne anlıyor bak yavaş. Ha ne oldu?
Tamam sol klik yap o zaman.
Aa olmaz o.
Dingük ya koş. Ya kaç tane
Yakarız. Ulan kaç tane wooden var? Ya timber mod var ya. Canberk yani neyin peşindesin? Aa,
peşindesin. <laughs> Ne yapıyorsun?
şuraları 15. Lan şöyle mi kuruluyordu?
Ne yapıyorsun?
İki tane stick miydi?
Ne yapıyorsun?
Takılıyorum Canberk. Ha. Allah Allah.
<laughs> Ondan 64 tane yak. Ne yapıyorsun oğlum? Niye iki tane şey yaptın?
Ya Canberk az sus Allah için.
Ya aptal taştan niye yapmıyorsun?
Şey.
<laughs> Mal ya of.
Ama ben görmedim. Sen oynadın oraları. Gerizekalı.
Kes ya. Bilmiyor bilmiyor.
Sus.
O öleceğiz ya. Gece geldi sen hala bir şeyler. Evini kursana oğlum.
Ya, tuşu da değiştirmiş gerizekalı.
Kafanı kırarım.
Aç koymuş her yere.
Şu 64'leri
Şuradan giriyorum ben. Aa! Seni salak.
farkında.
Seni salak.
Tam bu.
Oo seni salaklar.
Oo. Tam bir yere gir de.
O ne lan?
Kılıç yok mu?
Top var, top var.
Kılıç.
Elinde toprak var.
Toprak var çok kötü. Ha siktir. Ha siktir.
Ne oluyor Canberk bana?
Takılıyor amına koyayım.
Küfür.
Ya.
Küfür. Ne dedin sen?
Koşamıyorum Can.
Açlık böyle bir şey abi. Öldü mü?
Hayır.
Oh! Oha! 5 vurdu.
Şşt. Şşt. Ağzını Can.
Nasıl yani? Tüm şimdi yaptıklarımız. Şimdi tüm yaptık.
O yeri bulup koşabilirsen olur yani ama.
Tüm. Biz nereden yardırmıştık ya?
Ya of ya Can ya.
Neyse canımız full. Koşabiliriz.
<laughs>
<laughs> Can dedim yani. Et. Bildiğin et. Açlık etle ölçülüyor. Belki vejetaryen. Hadi.
Ha.
Ayıp lan. Aa.
Ne o ki ama.
Aa!
Oğlum Enderman çok kötüydü ya.
Oğlum nereye gideceğiz? Bir fikrim var mı?
Kanka hiç orada bile değilim. Uf ya ne güzel Farfetch vardı ya.
Aa, kaldım.
Oha, okla yediğim okun eskisi ve tabi çarkımın değişilmezi olan ezan.
Ne oldu? Ev.
Gördüğünüz gibi oyunlarımızı iman gücüyle oynuyoruz. <laughs> Oo.
Nerede? Ne oldu?
Oo!
Aa!
Oğlum buna oo. Aa, oo! Çekilin lan.
Oğlum koş!
Oğlum şu an koşamıyorum.
Niye koşamıyorsun?
Çünkü salam. Bak.
<laughs> İki kere bas.
Yeter artık. Çok üstüme geldim.
O yanan ne?
Lav.
Oo baby love.
<laughs> Biz buraya mı çıkmıştık?
Oh Allah Allah. Yok.
Ya of.
Yok yok biz yani yeni yeni yapacaksın, yeni bir şeyler yapacaksın artık.
O zaman Timber moda baş. Ama gece bir yere yatak kursak direkt uyuyabiliyor musun?
Hayır. Yatak kuramayız şimdi.
Ben şuraya 2 dakika şey kursam. Dalsam buradan şöyle. Ha?
Ya ne bileyim, uzun sürer işte. Taş çıkarsa ne yapacaksın?
Şey ya. Taş çıkmayan bir yere git. Şöyle ufacık bir yer yapacağım. Sadece benim girebileceğim kadar. Kapı yapmak zorunda mıyım?
Etrafını yap da bari şimdiden.
Kapı yapmak zorunda mıyım?
Hayır.
Hı. Bir nevi iyi. Işık yapmak zorundayım ama.
Evet işte.
Yok, ağaç yakarım. Aa, taş lazım o. Onun içinde.
<laughs> Ben dedim sana ağaç topu diye.
Of. <laughs> Dur ya, yaparız onu.
Tamam yeter o kadar ya. Ne yapmayı planlıyorsun?
Değil mi? Fazla düzgün olmasına gerek yok.
Şu kapa orayı. Ne yaptın?
Ya bırak giren girsin şu an. Ağaç toplayacağım.
Aa, ağaç toplayacağım.
Oo, şurası bayağı oo.
Desen öyle. Tamam şuradan 4 tane al.
Şimdi asıl adrenalin zamanı.
Solda, solda, arkanda, arkanda.
Gel bakalım. Hoppa. Oo!
Dedim arkanda diye.
Gelme, kırarım abi. Gel gel gel. Ne var? Ha, ne var? Ha.
Aa, önünde koyun mu var?
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Şu sola baksana, sola.
Al sana koyun.
<laughs>
Al sana koyun gerizekalı. Al.
Koyun muydu? Ah be.
Şurayı ben kırarım abi hiç vallahi. Gerisi benim bağlamaz.
4 tane, 2 tane yap.
Aynen aynen.
Hemen direkt aksa gel. Aks dal yani.
Aynen. Tamam, susar mısın?
Direkt aks yap. Umrunda bile olmasın. Of çok işten akıyor kanka.
Ya vallahi ağlayacağım ha. Sus.
Ya aptal.
Gerizekalı, bir odun daha lazım olacak.
Hayır. Ya olacak ama ilk onu kursaydın keşke.
Keser misin?
Mongol.
Yanlış oldu. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ama korkuyorum.
<laughs> Ellerim titriyor.
Tamam, oldu bu sefer galiba. Galiba oldu. Şuradan yardım. Buraya vursam şimdi gider mi o?
Nereye vur? Ha oraya vuracağım gider. Zab.
Oo!
Yeah.
İşte Heaven of the Woods.
Apricot tree patlat. Ondan biraz.
Ya şu an Aprikon düşünecek her yerde bak şu gerizekalılardan var.
Ya al sonuçta
Bak görüyor musun? Oo.
arkanda pembe.
Oğlum Blood Moon'a benziyor ha.
Evet, Blood Moon is Rising, o yüzden ya. Ben de diyorum niye böyle oldu.
Şimdi ne yapacağız biz? Neler yapacağız?
Şimdi ilkten adam gibi Options'a gel. Şu bir medium yap.
Optins. Optins.
Lütfen. Oyunu oynadık da hard'ı kaldı.
Optins. Optins.
Şurada şey var.
Ne var? Düşüyor bir şeyler.
İskeleton gördüm ben.
Ya oğlum felaket habercisi misin ya sen?
İskeleton mu? Gördüm.
Kandırdılar seni. Boş ver sen. Şimdi ne yapacağımı şaşırttın bana ya.
Şu aprikonu kes.
Neler neler.
Nereden kesiyorsun Angut?
İlla dipten mi kesmem lazım?
O da gelsin Angut.
Bunu da kesmeyeceğimi söylemiştim. Poket toplarını keserim.
Adam olun, akıllı olun, böyle bir mantık hatası yapalım. <laughs>
<laughs> Şaşırırsınız falan. Düşünmeye zorlarım.
Ama niye dönüyorsun ya?
Baktım. Oh.
Bu ne?
Gözükmemeliyiz.
O ne?
Zombiler.
Hayır, şu ne?
Şurada lav.
Hayır şu, ha zombi.
Lav.
Ne biçim giriyor lan, ben de diyorum.
Otistik abi.
Şimdi olduğun yerde bence bir ev yap direkt.
Hemen dal. Şuraya yerin dibine gireyim.
Hay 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 hay.
Yerin dibine girmeliyiz bence. Aha bir şeyler düştü. Korkuyorum. Nice.
Bu 64'ten etrafını çevrili canım benim.
Diyorsun.
Bugünlük yaz. Bugünlük.
Tahtadan evde. Abi yalıtkan değil bir defa. Ya. Hı, şuraya çift kat yapalım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben soğukta yatamam. Altımı çevreliyorum.
<laughs>
<laughs> Bilmiyor musun sen?
Hadi lan. Şu an donuyorum ben.
Kes ya.
Can şeyle. Ha, çorap giymişsin Can, bravo. Ama kısa kolluyla duruyor yani. Ben gangster şeyiyle, tişörtüyle duruyorum anca.
I'm the gangster. Abi şu çimleri var ya. Ulan. Siz misiniz lan?
<laughs> Siz misiniz çıkan?
Hep bu komşunun var ya yaprakları.
Oğlum <laughs> güneş oldu.
Harbi mi? Olsun. Ben yapayım. Hoşuma gidiyor. Bak.
Eyvah yapma ne var? Eyvah ne yapacaksın, yapma ne yapacaksın? Has oğlum yukarıda ne var?
Şunu kır ya.
Şurada ne var? Solda ne var? Oğlum ne var? Gerizekalı görmüyorsun.
Al al. Gördüm de ne oldu. Baltayla gireceğim. Oha. Soksaydım bir tarafıma oku. Aha.
Soktu kanka zaten.
Bana VS mi atmaya çalışıyorsun lan? Sen kimsin lan?
Şey oldu ya. Oku çekiyor atıyor. O yüzden biraz yavaş atıyor.
Aa, bitti.
Yoksa sıçmıştı ağzına. Sıçmıştı ağzına.
Bitti, gece bitti lan.
Tam sıçmıştı ağzına.
Burayı kapıyorum. Burası kalsın böyle.
Ne kadar pis insansın, bıraktığın gibi tut ya. Tuttuğun gibi bırak veya.
Akıyor lan şey, akıyor yani.
Adam okuyor abi.
Oha ne kadar güzel yapmışlar burayı. Sanki bir bu.
Onun yanına kuralım.
Aynen aynen. Hani gece olunca korkmayız. İlk önce ağaç budayalım be, budayalım bir defa.
Your hands in the sky right now.
Evet, Canberk'in bu yorumuna teşekkür ederiz. Şimdi şuradan bir dalalım şöyle.
Oh, hepsi yanıyor.
Gebersinler. Benim evim, benim eşyalarımı çaldı gerizekalılar.
Ulan bir sürü farfetch vardı ulan, ne ordu kurardık onlarla.
Farfetch.
Farfet. Nereden biliyorsun?
Farfetch aç.
Nereden biliyorsun?
Gerizekalı.
Nereden biliyorsun?
Bir tek senin gibi mallar der onu. Yanlış anlama da.
Farfetch. Nereden? Farfetch'tir belki.
Ha öyle. Tamam.
Farfetch.
Şşş.
Farfetch'd. Farfetch'd.
Tamam. Aa, bunu köpeğimize verelim. Hem köpeğimiz olsun hem de Pokemon olsun.
Farfetch.
Nasıl fikir?
Ha, birbirine saldırsınlar.
Ne olur ki? Yani nedir ki?
Köpek döver yani, o olur.
İkisine de yemek veririz.
Ne yapıyorsun?
Şimdi ben ne yapacaktım? Kazma ay şey.
Pickaxe.
Nice. Ya, ben neler yaptım oğlum ya?
Öyle diyeceksin. Lan ne yapıyorsun lan? Manyağa bak.
Hep kafamı karıştırıyorsun ha.
Got it low, got it up, it up, down,
Sabahın ilk ışıklarında çalışmaya başlayan İBB.
Got it low, ben de başka. Beat up, beat up.
Puppy up.
Bana ne ya?
Ama o elmaları gördükten